Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el Fatihi lima uğliqa min babil ilmi vel ameli vel ihlas vel irşad ve istikametu ala şeriat ve tarikat vel usul ila hakikati bereketi bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi zidna ilmen ve amelen ve ihlasen ve fehmen ve imanen ve tekarrube ileyke ve tebaude anis siva bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Beni İsrail, ey İsrailoğulları, üzkuru, hatırlayın. Nimeti, nimetlerimi, elleti öyle nimetler ki en'amtu aleyküm, ben size inam etmiştim, ihsan etmiştim, lütfetmiştim. Bir şükrü aleyha, onlara şükrüyle beraber, bir taati, bana itaat ederek o nimetlere şükürle beraber ne yapın? O nimetlerimi hatırlayın. Şükrederek hatırlamış olun yani. Ve enni, şunu hatırlayın ki faddaltüküm, sizi faziletli kılmıştım ey abâkum, babalarınızı, alel alemin, alemler üzerine. Yani alemi zamanihim, sizin zamanınızın alemler üzerine. Neden? Böyle alemi zamanihim diye tefsir etti. Çünkü ayet-i kerime kuntum hayra ümmetin, sizin ümmetlerin en hayırlısınız. Uhrucet linnas, insanlar için içerisinden çıkarılan en hayırlı ümmet sizsiniz ey ümmeti Muhammed'in Mevla Teala. Bunlarda da alemlerin üzerine sizi faziletli kıldım deyince kendi zamanının alem, alemi olduğunu diğer ayet bize açıklamış oldu. <clears throat> Vettekû, korkun, sakının, hafu, korkun, yevmen, bir günden ki la teczi, cezalandırılmaz fihi, o günde nefsün, hiçbir nefis, an nefsin, başka bir nefisten dolayı şeyen, en ufak bir şey. Burada şunu anlıyoruz. Birbirine alakası olmayan iki nefis birbirinden dolayı cezalandırılmaz. Birinin günahı diğerine yüklenmez. Ama ve lakin bu nefis, şerri başlatan nefis, o şerri kendisinden sonra takip eden her nefsin işlemiş olduğu şerden pay alır. Yani Kabil'in, Habil'in şehadet ettikten sonra her ölümden ölüme ortak olduğu gibi. Çünkü ilk başlatan, ilk örnek olandır o. Yevm, bu yevm demişti. Huve, bu yevmül kıyamet, kıyamet gündür. Ve la tukbelu bitta ile okunur ve ve ya ya ile de ve la yukbelu diye başka kıra, iki kıraat var. Minha, o günde kabul edilmez şefaatün, hiçbir şefaat. Yani leyse leha, o günde olmadı şefaatün, şefaat ki onun için, o nefis için neyse olmadı leha, o nefis için şefaatün, hiçbir şefaat ki fetukbelu, kabul olunsun. Yani nefse çeviriyoruz. O günde o nefis için hiçbir şefaat yok ki kabul olunsun. Neden? Femâ lena, bizim için olmadı min şafi'in. Bu Şuara ayet-i kerimesinden, yani başında ayet, ayet-i kerimesi doksan sekizinci ayet-i kerime, işte tallahin künnâ lefî zalâlim mübin. Zaten burada bahsettiğim kafirler Allah'a yemin ederek ki biz zalalet içindeydik diyorlar. İzn nusevvikum bi rabbil alemin. Çünkü ilahlarını yani veya kendisine itaat ettikleri o Karun, Ka, şey Nemrut'u, Firavun'u ve Allah Allah Teala'ya eşit koşmuşlardı. Biz nusevvikum, çünkü biz eşit koşmuştuk bir Rabbil alemin, size Rabbil alemine Rabbine eşit koşmuştuk diyorlar. Ve mâ zallena illel mücrimun. Bize ancak mücrimler sapıttırdı. Fe mâ lena min şafi'in. Bizim için hiçbir şefaatçi yoktur diye bunu söylüyorlar. Bu ayetten sonra da ne diyorlar?
Ve la sadikin hamim, hiçbir dost da yoktur. Felevenne lena kerreten, eğer bizim için tekrar dünyaya dönüş olsaydı lenekfenekune, elbette olurduk minel müminin, müminlerden. Bu ayetten sonra dünyaya bizim için dönüş olsaydı elbette müminlerden olurduk kavlinden maksat bunu söyleyenlerin kafirler olduğu anlaşılıyor. Demek müminler için şefaat var ama kafirler için şefaat edecek kimse yok. Neye benziyor dünyadaki karşılığı ne? Bir adam kafir veya müşrik öldükten sonra onun için peygamber bile dua ettirmiyor Mevla. Dünyada dua yok, ahirette şefaat yok. وَلَا يُؤْخَذُ alınmaz minha ondan adlun fidyetün, bir fidye kurtulması için. Adlun adalet, fidaun fidye. وَلَا hum onlar değillerdir de yunsarun, yardım olacak da değillerdir. Yani yumnaune, men'a engellemek, engel olmak, önlemek, mani olmak manasında ama yumnaune meçhulü emnen o engel olunmazlar min azabile, Allah'ın azabına. Yani Allah'ın azabını onlardan kimse engelleyemez manasında. Ben kuru hatırlayın idneceynakum neceyna biz kurtarmıştık sizi yani alekum abaakum babalarınızı. Vel hitap bi bu ayetle hitap ve ma ba'du bundan sonraki ayetle hitap lil mevcudine var olanlar içindir fi zamanı nebina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki şeylere e, Yahudilere bima en'ama ala abahim babalarına ihsanından nimetlerle tezkiran lehum bi nimetillahi teala Allah'ın Allah Teala Hazretleri'nin nimetlerini onlara hatırlatmak için babalarına ihsan olunan nimetlerle onlara hitap olunmuştur. Neden? Liyu'minu iman etsinler diye böyle yapmıştır Mevla. Min ali firavune yani neceynakum kurtarmıştık sizi min ali firavune firavundan yesumunekum yani burada da yuzikunekum size tattırıyorlardı. Yesumunekum sâme yesumu adil davranmamak, ceza vermek, ceza uygulamak, ceza tattırmak manaları var. Ceza vermek, uygulamak, tattırmak. Burada tattırmayı yuzikunekum size tattırıyorlardı. Zâka tatmak, ezzâka ifal babından tattırmak. Size tattırıyorlardı neyi? Sü'el azab. Çirkin azabı burada eşeddehu yani en şiddetli azabı. Vel cümletu bu yesumunekum cümlesi halun min zamiri necceynakum. Buradaki necceynakum zamirinden mef'ulün halidir. Yani siz ne haldeydiniz? Sizi kurtarırken kurtardığımızda yesumunekum su'el azab. Size en şiddetli azabı tattırıyordu Firavun. Sizi o halden kurtardık. O şimdi yesumunekum diyor ki beyan lima kablu şu yüzebbihune bu su'el azabı beyan ediyor. Yüzebbihune kesiyorlardı ebnakum çocuklarınızı. Yani beyan lima kablu bu buranın beyanıdır. En evle el mevludine doğan çocuklarınızı kesiyorlardı ve yestehyune yani yestebkune baki bırakıyorlardı, geriye bırakıyorlardı nisakum kadınlarınızı. Neden böyle yapıyorlardı? Likavli bazı kehaneti lehun. Lehu lehu firavuna bazı kahinler kavli dediği için. Likavli dediği için bazı kehaneti bazı kahinler lehu firavuna.
Ne dediler? İnne mevluden, bir çocuk, mevlud doğrulmuş bir çocuk, yuledu doğrulur fi Beni İsrail'e, Beni İsrail'de yekûnü olur sebeben lizihabi mülkike, senin mülkünün yok olmasına, zihab gittin giderilmesine sebep olur, zayi olmasına. Ve fi zalikum ve fi zalikum bunda sizin için vardır. Yani fil azabi vel incai, azab, azaba bu azab içerisinde ve vel incai Mevla'nın ondan sizi kurtarmasında vardır. Belaun, imtihan, mihnet, zorluk manasında sıkıntı, büyük bir sıkıntı. İbtilaun, imtihan ve in'am ve Allah'ın ihsanı vardır o imtihandan sonra. Kim tarafından? Mir Rabbikum, Rablerin Rabbinizden bir imtihan ve o inam vardır. Azimun, azimun da belaun sıfattır. Ve fî zâlikum, bunda sizin için vardır. Belaun, büyük bir bela, sıkıntı, mihnet, azimun, büyük bir sıkıntı vardır. Tabi o akabinden de in, şey, inam, kurtuluş vardır. Vezkuru, hatırlayın, iz ferakna, feraka ayırmıştık na biz, yani felakna yarmıştık bikum, bi sebebikum, sizin sebebinizle neyi? El bahra, denizi yarmıştık. Hatta ta ki dahaltumuhu, siz o denize girdiniz. Ne olarak? Haribine, kaçmak, uzak durmak, sıvışmak manaları var hebe, herebede. Yani kaçıyordunuz, kaçar olduğunuz halde min aduvikum, düşmanlarınızdan. Fenceynakum dem, hemen biz sizi kurtardık. Nenceyna kurtardık. Küm sizin minel garkı boğulmaktan. Ve agrakna boğduk ale firavune, firavunun halini. Yani kavmehu ma'hu, kavmehu firavunun kavmini, ma'hu firavunla beraber. Verdik, firavun dönüyor. Ve entüm siz tenzurune bakıyordunuz ila indakil bahri aleyhim. İndak ile kullanıldığında kapanmak, kapatılmak, dürülmek manalarına geliyor. Katlamak manalarına. Ala intakil bahri, nehrin kapatılmasına bakıyordunuz. Aleyhim, Firavun üzerine kapatılmasına bakıyordunuz. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.